Merhaba arkadaşlar, ben Bay Adalı ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynamaya tam gaz devam ediyoruz. Hesabıma tam 2003 elmas çektim şu anda, şurada görüyorsunuz. 3 elmasım vardı, şimdi 2003 oldu. Bu elması doyasıya harcayacağız sizlerle beraber arkadaşlar. Ve birazcık maç yapacağız. Maça gireceğiz vesaire vesaire. Her neyse, şimdilik ne satın alsam diye düşünmeye çalışıyorum. Kararsızım. Aşırı kararsızım bu arada arkadaşlar. Şimdi Edgar'a kostüm alabiliriz. Edgar'da adam akıllı kostümüm yok. Edgar'a kostüm alabiliriz. Ya da Frank'e bakalım. Belki de Frank'e kostüm alabiliriz. Hayalet Şövalye Frank alabiliriz mesela.
That was not my intention.
Nani'nin zaten kostümü var. Gizemli kostüm var mı?
You okay?
Varmış ama ben bunu pek beğenmedim. Değerli olanı değil, beğendiğimi alırım arkadaşlar. Bunu Hot Wheels koleksiyonu için de söylemiştim. Şu kostümü bilenler bilir. Nadir bir kostüm. Yıl dönümü kostümü. Bu neymiş? Minotaur Bull. Yok. Brock'a kostüm alabiliriz.
Move those feet to the boombox beat.
Brock'un ne kostümü var lan?
Easy.
Zeus Brock alacağım. Bunu da alabilirim. Kaze'yi de açabilirim. Ya da arkadaşlar. Abi çok kararsızım ya.
Try dodging next time.
<laughs> Çok kararsızım. Başka ne var lan? Aa, Kutsal Böcek Squeak. Bunu da alabiliriz bak.
No time, gotta move.
Max'in kostümü var. Max'in bu kostümü iyi bence ya.
Love struck.
Angelo. Tango Angelo.
Gotta get a hot start.
Bell. Belle'nin kostümler.
Gotta get a hot start.
Mercan Bell var başka.
Turning up the heat.
Ejderha Bell.
Bang.
Bu ne? Şövalye Bell. Bunu da alabiliriz. Çok kararsızım arkadaşlar.
Wow, so much heat.
Tekrardan söylüyorum. Buz Kraliçesi Amber.
I'm too cool for you, fool.
Biz şimdi Kaze'yi açarak başlayalım.
Graceful entrance.
Kaze'yi açıyorum.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Ultra özellik. İki savaşçı bir arada. Özelliği değiştirmek için aksesuarınızı etkinleştirin. Yeni bir destansı savaşçı. Ne seçtiriyor? Grom. Seç.
I go now.
Şimdilik Kaze'yi fullesek mi lan acaba?
May the wind soothe your soul. A gentle Like the wind. Let this be a gentle lesson.
Şimdi tüm paramızı da buna harcamayacağız tabii ki de. Kaç elmasımız kalmış? Haydi bakalım.
Wanna play? That's okay. Get in my way, then you'll pay.
Melody'nin hiper şarjını da alabiliriz. Ya bunlar daha sonra yapılabilecek şeyler. Şimdilik efsanevi kostüm almaya odaklanmaya çalışıyorum.
This is so lame.
Skin güzelmiş Edgar. Skin güzelmiş. Edgar skin güzelmiş. Daha önce böylesini görmemiştik. Bayağı bir şey aldık bu arada. Mecha Edgar. Edgar'ın başka kostüm varyantları da mevcut. Bu arada Crow'a kostüm de alabilirim. Bu arada elmasları hızlıca bitirmeyelim arkadaşlar. Çok korkuyorum hızlıca bitecek diye. Tamam, bu güzel.
There is no death, only a change of worlds.
Okçu Kral Bo var. Mecha Bo alabiliriz. Başka ne alabiliriz? Tick. Tick'in şöyle bir kostümü var. Yok, beğenmedim ya. Emz'in de adam akıllı kostümü var. Buna da gerek yok diyorum.
Graceful entrance. A most elegant conclusion.
Kaze'nin kostümünü de aldım.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Şimdi seç dedim.
Out of my way, Greenhorn. Stop whining.
Şövalye Belle alalım.
Now, come on, let me show you how it's done.
Kalator tarafından konsepti yapılmış.
I'm shoulder to the holder.
Bibi'ye de kostüm alabileceğim. Bibi'ye almak istediğim bir kostüm vardı. Nerede Bibi, nerede ya? Bulamıyorum. Çok fazla karakterim var. O yüzden bulamıyorum. Nerede lan bu? Bulamıyorum. Ha, Emz'teymiş ya. Ben bunu fulllediğimi unutmuşum. Buna şimdi ne alsak?
Home run hammer!
Ya Thor Bibi alacağım ya da oyuncu Bibi alacağım. Elmasımız da bir hayli azalmış ya.
Ne alabiliriz?
Calamity B! Yo, that's me.
Bu da güzel ya. Kostüme dahil olanlar, savaşçı modeli, efektler, özel ses, kaplama, özel araçlar.
Konnichiwa!
Bu da iyi lan. Bu kostümün ilk hali şeydi. Kahraman Bibi diye bir kostüm vardı. Çok eski bir kostüm. Onun remake'i bu.
Mjolnir says hi!
Mr. Bat wants to play.
Şimdi ben bir şunu alayım. Mi acaba? Yeni bir karakter de açabilirim.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
255 elmasa. Yok, bu daha sonrasında maxlanabilir bu ya. Şimdilik ne yapacağız? Fang Guardian kostümünü almak istiyorum ya.
Assault and
Fang alacağım arkadaşlar.
Okay, challenge accepted.
Fang Guardian'ı yapıştıracağım. Fang Guardian aldım. Baba.
Okay, challenge accepted.
Aa, çok iyi ya. Fang Guardian çok iyi kostüm. Şimdilik destansı bir karakter de açabiliriz. Ne açabiliriz mesela? Destansı. Maisie açabiliriz. Sam açabiliriz. Grom'un kilidini hemencecik açabiliriz. Veya bir efsanevi kostüm daha alırız. Kararsız kalıyorum. Gerçekten. Çok kararsızım. Ne alsak ya?
One breath, one shot.
Ama bak telefon bile bu kadar elmas harcamama dayanamadı. Telefonum aşırı ısındı şu anda. Arkadaşlar. Ama ben Mecha Crow mu alsam ya da Anka Crow da alabilirim.
Let's settle this beef.
Mecha Crow ya da Anka Crow arasında kalıyorum. Mecha Crow al ya. Mecha Crow. <laughs> Elmasım yok. Elmasım yok arkadaşlar ya. O zaman ne yapacağım?
Smack attack!
Bibi'ye şu kostümü yapıştırıyorum.
Somebody order a knuckle sandwich?
Mr. Bat wants to play. Sayonara.
Bu kostüm güzel ya. Alalım bunu. Şimdi yeni kostümlerimizi bir deneyelim. Mecha Edgar'ın farklı farklı varyantları mevcut bu arada. Yok, şimdi Crow'a Mecha kostüm aldık. Ha yok, Mecha kostümü almamışım ben ya. Şimdi bakalım. Edgar'ın bu kostümünün bu hali iyi ya. İyi gibi. Bunun da hiper şarj var ama 11. seviye değil ya. Şimdilik biz bir hesaplaşma atalım. Edgar'ı seçmedim. Edgar'da bayağı bir kupamız varmış bu arada. Bizim için zorlayıcı olacak gibi gözüküyor. Rakiplerimiz sağlam rakipler bu arada arkadaşlar. Öyle kötü rakipler değil yani. Bir yandan telefonun sıcaklığını kontrol ediyorum. Ama benim telefon Brawl Stars oynarken çok ısınıyor ya. Gelme gelme. Aa! Kalkanı bas. Kalkan bas, kalkan. Oldu. Şuna şöyle bir. Aa dur, öleceğim öleceğim öleceğim. Oraya ya atlamayacaktık ya. Kaybetme animasyonunu da görmüş olduk. Şimdi kostümlerimi deneyeceğim. Ondan sonra da şey yapacağım ya. Subway Surfers'ın yeni gelen modunu deneyeceğim arkadaşlar. Bibi'nin şu kostümünü deneyelim.
Somebody order a knuckle sandwich?
Güzel efektler çıkıyor. Aa Spike.
Cool it. Here I go.
Gene yenildim ya.
Kaybetme animasyonlarını da görmüş oluyoruz bu arada. Arkadaşlar. Dur.
Gotta do everything myself.
Belle'nin şu kostümü deneyelim.
Time to turn and burn.
Bakın güzel bir kostüm. Bu arada şunların ne olduğunu hala bilmiyorum. Şu ray işaretlerinin. Maç kazana kazana öğreneceğim inşallah.
Gotta get a hot start.
Güzel kostümmüş ha. Supercell Make kazananı tarafından yapılmış sanırım. Konsept diyorlar. Konsept dediğine göre Make yarışmasının bir kazananı olduğunu düşünüyorum. Düşünmek demeyelim, öyle zaten. Eş, gel bakayım. Ben niye şey harflerini uzatarak söylüyorum ya? Alışkanlık. Oha, telefonum ateş gibi oldu lan.
Oh, so you think you're tough, huh? Mom never misses.
Çalılıklarda pusuyor. Ben bunu yakaladım. Aa!
This ain't over.
Kalan savaşçı 4 diyor. O zaman 5. sıradayız. 5.
First we shoot, and then we loot.
Başka ne kostümü aldım lan ben? Başka aldığım kostüm var mı benim? Şöyle tek tek bakıyorum.
Trouble. New customers. Wow.
Böyle durumlarda hep böyle yapıyorum.
Turret time!
Ne aldığımı unutuyorum çünkü arkadaşlar.
I'm a cool cat.
Evet, bu kostümü zaten denedik. Buna kostüm almadım. Buna da almamışım.
Calm down, everyone.
Bu arada mikrofondan hışırtı sesleri duyabilirsiniz.
Boombox, baby!
Buna da bir şey almadım. Buna da bir şey almadım.
Don't mess with the bull!
Boğa'ya kostüm almadım. Tamam mı? Herhalde bütün kostümlerimizi denemiş olduk. Aa, Fan Guardian'ı denemedik.
Wanna fight the Fang? You better believe it! Pop and chop!
İlk defa Fang ile oynuyorum. Zaten yeni açtığıma şahit oldunuz bu videoda. Kolum ağrıyor bu arada telefonu tutmaktan.
Wanna fight the Fang?
Bak bak gaz gel bakayım. Şimdi kupamız düşük olduğu için kolay rakipler geliyor. Normalde çok böyle zorlayıcı rakiplerle karşı karşıya kalıyordum ben. Zaten çoğu Brawl Stars'çı bilir bunu. Oy. Gene. Ve birinciyiz.
No one beats the Fang. Free refills on Foot Punch.
Tamam, Subway Surfers'taki altın kazanma sesi geldi. Tümünü al. Ne ki bu? Hoverboard hücumu. Şimdi şu Subway Surfers modunu denemek istiyorum. Subway koşusu. Neymiş bakalım bu Subway koşusu? Ne yapacağım? Ne yapacağım anasını satayım?
Pop and chop.
Anam yanlış oldu.
You butter believe it.
Aa! Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ay bir saniye, benim şu an ne yapmam gerekiyor? 4. sıradayım. Ulan. Aa, gardiyan geldi ya. <laughs> Gardiyan geldi anasını satayım. Oha çok iyi. Aa tamam. Respawn attım. Aa! Oha oğlum ne oluyor şu an? <laughs> Çok iyiymiş lan bu.
All right, impressive.
Lan internet. İnternet gitti.
You're so corny. Free refills on foot punch.
Evet, 8. sıradayız. Geberdik. Kesin kaybedeceğiz ya.
Bang it!
Aa, trene deyince canım gidiyor. Anam öleceğim. Sekbot mu? Sekbot ne demek?
Check me out. I got moves. Can I kick it?
Yani çok güzel efektleri falan yapmışlar.
Your face. It's on.
Abi. Aa! Oha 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 birader. Ölme lan.
It's time for some action.
Sekbot kazandı. Ha tamam. Sıralamada birinci olmaya çalışıyoruz. Anladım. Vallahi güzel yapmışlar lan.
It's time for some action.
Güzel yapmışlar ya, beğendim bu modu. Evet ve böylece bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beğeni atarak destek verebilirsiniz. Abone olarak da destek olabilirsiniz. Yorum yaparak destek verebilirsiniz eğer yorumunuz varsa. Hoşça kalın.